Survivor iki bin yirmi bir'de yarı final öncesi eleme heyecanı yaşandı. Sürpriz isim adaya veda etti. T V sekiz ekranlarının sevilen yarışma programı Survivor iki bin yirmi bir'de Perşembe günü yapılacak yarı final öncesi eleme heyecanı yaşandı. Yarı final öncesinde elemeye kalan yarışmacılar arasında en az oyu alan Berkay, adaya veda eden isim oldu. Ekranların reyting rekortmeni yarışma programı Survivor iki bin yirmi bir'de finale günler kala adaya bir kişi daha veda etti. Survivor'da bu hafta ilk dokunulmazlığı Aleyna kazandı ve ilk eleme adayı olarak Ayşe'nin ismini söyledi. İkinci dokunulmazlığı kazanan İsmail'in söylediği Poyraz, ikinci eleme adayı oldu. Survivor iki bin yirmi birin son dokunulmazlığını kazanan ise Ayşe oldu. Ayşe son eleme adayı olarak Berkay'ın ismini söyledi. Böylece Survivor'da yarı final öncesinde elemeye kalan yarışmacılar Ayşe Poyraz ve Berkay oldu. Üç yarışmacı arasında ise S M S oylaması yapıldı. S M S oylamasının sonuçlarına göre Survivor iki bin yirmi bir'den yarı final öncesinde elenen yarışmacıyı Acun Ilıcalı açıkladı. Survivor iki bin yirmi bir'den elenen yarışmacı Berkay Yuvakuran oldu. Hayallerimi yaşadım. Berkay, hayallerimi yaşadım. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Büyüdüm. Çok farklı insanlarla tanıştım. Buraya gelmeden önce de iz bırakan bir yarışmacı olmak istemiştim. Burada olduğum için çok mutluyum. Bana bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ederim dedi. Final Cuma akşamı. Survivor'da iki bin yirmi bir sezonu yarı finali ve finali İstanbul'da canlı yayında ekrana gelecek. Yarı finali yirmi dört Haziran Perşembe günü yayınlanacak. Final ise yirmi beş Haziran Cuma günü yapılacak. Berkay Yuvakuran kimdir? iki Kasım bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu Berkay Yuvakuran, İstanbul Şişli dünyaya geldi. Survivor Berkay Yuvakuran, Nişantaşı Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden mezun oldu. Berkay Yuvakuran eski futbolcu Semih Yuvakuran'ın oğludur. Berkay Yuvakuran'ın ağabeyi ise Beşiktaş'ta kalecilik yapan Utku Yuvakuran'dır. Survivor son yedek yarışmacıları arasında yer alan Berkay Yuvakuran, Gönüllüler takımı için ter döküyordu.